Erbakan hocamın dayısının oğluyum. Ee, Erbakan hocam, hocamın e, ahirete irtihalini Anadolu Gençlik Derneğimizin e, aylık divan toplantısına tam başlamak üzereyken eşimin aramış, yapmış olduğu bir telefonla öğrendim. Tabii irkildik ama biz metanet sahibi insanlarız. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, şüphesiz ondan, Allah'tan geldik, dönüş Allah'adır inancına sadıkız. Amenna ve sıddıkna. Çünkü hocamız bize bunu öğretti. Ee, fakat Sinop'umuz ve Türkiye'miz ve bütün İslam alemi hem gönül ilimlerinde hem de pozitif ilimlerde zirve yapmış, dünyanın en büyük liderlerinden birini kaybetmiş bulunuyor. Dünyanın başı sağ olsun, İslam aleminin başı sağ olsun.
Seyfi Demirbaş, televizyonda haberler altyazı olarak gördüm. Eve zor geldim. Tek duam, hocamın ölüm haberini duymak istemediğimdi. yetmiş beş yetmiş altıdan yana hocamın bir müridiydim, bir mücahitiydik. Hocamı çok seviyordum. Kızımın ism, küçük kızımın ismine Hilal Başak koydum. Allah İslam aleminin ve tüm sevenlerin başı sağ olsun.
Hocamız bugün yatmış olduğu Güven Hastanesi'nde saat on ikiye yirmi kala ruhunu teslim etmiştir. Milletimizin, İslam aleminin ve bütün insanlığın başı sağ olsun. O bizim için bir genel başkan değil, bir liderdi. Ümmetin lideriydi. Acımız çok büyük. Cenab-ı Hak hepimize sabır nasip etsin. Onun yolundan yürümeyi ve onun şuurunu hepimize nasip etsin. Erbakan Hoca'nın Almanya'dayken Aachen Üniversitesi'nde Leopard tanklarıyla ilgili araştırmaları vardı ve e, Leopard tanklarının soğuktan donmaması için bir projesini orada hayata geçirdi ve halen onun patenti devam ediyor. O günlerde orada öğrenmiş olduğu bir olay, Batılıların İslam alemini sömürmek için ne büyük bir tezgahlar çevirdiklerini kendisi orada şahit olunca apar topar Türkiye'ye geliyor. Sene elli beş yılları zannedersem Adnan Menderes'le görüşüyor Sayın Başbakan o zaman ve Adnan Menderes'e Batılıların bu fikirlerini anlatıyor. Türkiye'nin çok acil sanayileşme hamlesine geçmesini gerektiğini söylüyor ve bu doğrultuda Sayın Başbakan'ın Adnan Menderes'in desteğini alıyor. Türkiye'de toplu iğne yapılamaz denildiği bir tarihte bin dokuz yüz elli yedi yılında gümüş motorlarını icat ediyorlar. Üretimine başlıyorlar. Ve gümüş motorların Üretimine başladıktan sonra birkaç sene içerisinde altmışta ihtilal oluyor ve ihtilalde Erbakan Hoca Türkiye'nin otomobil yapması gerektiğini ve bu konuda o zaman ihtilal konseyine bir briefing veriyor. Briefingi verdiği generaller gözyaşlarını tutamıyorlar. Ve Erbakan Hoca Eskişehir'deki o zamanki lokomotif fabrikasında idealist mühendislerle birlikte altmış yılında devrim arabasını icat ediyor, üretiyorlar ve altmış birde denemesi için Ankara'ya getiriliyor. Üç tane araç törene yetiştirilmek için yolda gelirken vagonlarda boyanıyor. O kadar acele ediyorlar. O hengame içerisinde benzin koymayı unutuyorlar. Karbüratördeki benzinin yettiği yere kadar o karbüratördeki benzinle çalışan araba gidiyor tören sırasında yüz metre ileride duruyor. Münafıklar alay ediyorlar. O zaman ama hala aradan tam elli sene geçti. Bu ülke kendi arabası hala yapabilmiş değil. O günkü bu ülkenin ahtapot gibi saran bu mason biraderler Sanayi Bakanlığı ele geçirmişler. Türkiye'de bir şey icat edilmesine ve patent alınmasına müsaade etmiyorlar. Böyle bir ortamdan bugün elli sene geçti. Halen yerli aracımız yok. Yerli uçağımız yok. Hoca bunun üzerine işte Türk Odalar Birliği'ne genel sekreter oluyor. E, oradan Odalar Birliği Başkanı oluyor. O, e, oradan Süleyman Demirel'in başkanlığı döneminde e, polis zoruyla, hukuk dışı bir eylemle zorla e, dışarı atılıyor. Ve o olay hocamızın siyasete girmesine sebep oluyor. Ve bu milletin şu anda yetmiş tane yakın civarında siyasi partisi var. Hiçbiri yerli sanayi, milli sanayi, ağır sanayi, yüksek teknoloji böyle bir kelime ağzına bile almıyorlar. Erbakan Hoca bu millete sanayi ne demek olduğunu gösterdi.
Alo.
Kendi o M C dönemlerinde iki yüz e, ağır sanayi temelinin attı ve bunu yetmiş tanesini kendisi bitirdi.
Cahit, Cahit Bey şu anda röportajda. Nasılsın Metin abi?
İhtilal oldu, seksen ihtilali ve seksen ihtilalinden sonra gelen Anavatan Özal hükümeti özelleştirme kılıfı adı altında ağır sanayi hamlesiyle milletin yüzünü güldüren, sanayileşmeye adım atan Türkiye'nin o sanayi kuruluşlarını birer birer satmaya başladılar.
Evet, başın sağ olsun abi. Sağ olasın. İyiyiz abi. Teşkilattayız. Basına demeç veriyoruz. Sağ ol abi.
Özal'ın ömrü vefa etmedi, bitiremedi.
Hadi.
Ondan sonra gelen bizim bizden ayrılan çıraklar AK Parti hükümeti kalan sanayi kuruluşlarında birer birer elden çıkarttılar ve bugün Türkiye'de yüzde yirmi beş işsiz var.
Sanayileşme bu kadar önemli. Ve halen maalesef bir tane siyasi parti sanayi siyasetinden bahsetmiyor. Nasıl bu gençlik iş gücü sahibi olacak? Nasıl bu gençlik ekmek yiyecek? Yani hocamızın vefatı bana bunları hatırlattı. Onun üstüne paylaşayım.